Burası dünya, ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi, ekip biçip gidecektik diyor Cahit Zarifoğlu dostlar. Hayat ne istediğimiz yerde başlar ne de istediğimiz yerde biter. Hayat sınandığınız yerde başlar, hesap vereceğiniz yerde biter aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Kul ana ve babaya dua etmeyi terk ettiği zaman rızık ondan kesilir aziz dostlar. Ana ve babamıza her daim şükür dua edelim aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olun. Gurbet uzaktır, geri dönülmez. Alın yazısı kaderdir, sırrına erilmez. Dertli insan merttir, kolay yenilmez. Maksat dostluk ve sevgi ise uzak yakın hiç fark etmez aziz Müslümanlar. Peygamberimiz gül kokulu gezerdi her zaman, sevgili Peygamberimizin teri gül kokardı aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar. Sallallahu aleyhi Muhammed. Ey Rabbim, üzerimize yağan imtihanlardan hakkıyla çıkmayı nasip eyle bizlere Ya Rabbil Alemin. Bu dünya bir imtihan dünyası aziz dostlar. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör hepsi birden yok olur aziz Müslümanlar. Sen kendi kendine yetmeyi öğren. Tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Mevlana Hazretleri. Bana dünyayı kucakla deseler aziz Müslümanlar, ben gider sevgili kızıma sarılırım. Sevgiler, saygılar, siz de kızlarınıza sarılın. Sevdiğinizi söyleyin aziz Müslümanlar. Sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Sukut eyledim, kahrı var dediler. Biraz söylendim, zehri var dediler. Sustum, kahrımdan susuyor dediler. Biraz konuştum, zehrini kusuyor dediler. Aziz Müslümanlar. Dün çimen benim ayaklarımın altındaydı. Bugün üstümde bitiyor. Görüyor musun? Toprak günahlardan başka her şeyi örtüyor. Hazreti Mevlana Hazretleri. Ne güzel söylemiş aziz dostlar.
En güzel cömertlik, imkanlar çok kısıtlıyken yapılan cömertliktir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Yoklukta yapılan bir iyilik, cömertlik sonsuz sevabı vardır aziz Müslümanlar. Şeytanı bıktırıncaya kadar tövbe edin diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Çünkü tövbe eden kalp her zaman huzura ermiştir aziz Müslümanlar. Malınız eksilince korkmayın. Belki Allah haram bulaşan kısmını temizliyordur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş sevgili dostlar. Allah'a emanet olunuz.